Herkese merhaba. Bugünkü konumuz msü puan hesaplama işlemleri nasıl yapılır? Bunu size adım adım uygulamalı olarak anlatacağız. Kaç nete kaç puan alabilirsiniz? Kaç doğruya kaç puan alabilirsiniz? Aritmetik olarak yani sıralamanız kaç olabilir? Bunları incelemesini yapacağız. Hem sayısal hem sözel hem de ikisi için yapan arkadaşlarımız için ortak 3 tane puan hesaplama işlemi yaptık. Şimdi sizlerle beraber inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar sayısal bir öğrenci misal burada verdiğimiz gibi matematikten 33, 7 yanlış, fenden 15, 5 yanlış, sosyalden 10 doğru, 5 yanlış, Türkçeden ise 15 doğru, 5 yanlış şeklinde bir puanlama yaptıktan sonra hemen buradan baktığımızda sayısal arkadaşımız arkadaşlar buradan baktığımızda 354 gibi bir puan aldığını görebiliyoruz. Genel olarak 332, eşit ağırlıktan 326, sözelden ise tabi buradaki puanlar net değil, yuvarlama puanlar 317 puan gibi bir puan aldığını görüyoruz. Hemen sıralamasına baktığımızda ise burada hemen 2024 sıralamasını baz alıyoruz. 2024 sıralamasında baktığımızda sayısaldan 138 bin gibi bir sıralamaya giriyor. Sözelden 318, eşit ağırlıktan da 215 gibi bir sıralaması oluyor arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçelim. Burada da sözel bir arkadaşımızı örnek alarak yaptık. Şimdi sözelden 35 tane Türkçe yapmış, 5 yanlış yapmış. Sosyalden ise 17 sosyal, 3 yanlış yapmış. Burada baktığımızda matematikten 2 doğru, fenden 2 doğru şeklinde rastgele bir puan hesaplaması yaptık. Hemen buradan baktığımızda puanlardan arkadaşlar sözelden 378 puan, sayısaldan 286 puan, eşit ağırlığa baktığımızda 334, genelden baktığımızda ise 322 puan gibi bir puan aldığını görebiliyoruz. Sıralamasına da baktığımızda hemen sözel bazlı bakacağımız için 120 bin gibi bir sıralamasının olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bir de ortak hem matematik hem Türkçe yapan bir arkadaşımız ortalama ne yapabilir ona bakacağız. Türkçeden 30 doğru, sosyalden 12, matematikten 25, fenden de 10 tane yapan bir arkadaşımızın puan hesaplamasına baktığımızda sayısaldan 370 alıyor, sözelden 381 puan alıyor, eşit ağırlıktan 378 puan alıyor. Genel olarak ise 376 puan alıyor. Sıralamasına baktığımızda sayısal olarak 111.000, sözel olarak 114.000, eşit ağırlıktan ise 100.000 gibi bir sıralama yapabiliyor. Bu şekilde siz de internetten puan hesaplama diye yazdığınızda puan hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Aklınıza takılan soru olursa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.